Biberciler. Vay çıtır çıtır biberler, çıtır çıtır. Taze günlük satıyor.
Geçtiğimiz hafta ülke genelinde soğuk hava etkili oldu. Soğuk hava sebebiyle birçok meyve ve sebze zirai dondan etkilendi. Bolu'da her pazartesi günü İhsaniye Mahallesi'nde kurulan pazar alanı ise zirai dondan etkilenmeyen çilekle doldu. Pazar tezgahlarını çilekle süsleyen pazarcı esnafı çileği satışa sundu. Akdeniz ve Ege bölgelerinden Bolu pazarına gelen çilekçilere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Çilekçiler, çilekçiler, çilekçiler. İlaçsız, hormonsuz çilek geldi.
Muz da ister misin abi? Muz.
Pazarcı esnafı Emirhan Ünal, baharın gelmesiyle Akdeniz ve Ege bölgelerinde çilek bollaştı. Birden bollaşınca fiyatlar da aşağıya indi. Şu an fiyatı 100-150 lira arasında değişiyor dedi.
Çileğin bir anda bollaşmasıdır. Havaların, baharın gelmesiyle, yazın habercisiyle, birden suyun yürümesiyle tabii. Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde, çilek tarlalarında, Aydın'da özellikle, şu anda Antalya'nın Sele kısmında, Mersin Anamur'da 3 yerden çilek geliyor şu an. Birden bollaşınca da tezgahlarda fiyatları da biraz düştü, aşağı kadar geldi yani. Çileğin fiyatı 100 lira ile 150 lira arasında satılıyor. Akşam pazarı olduğu zaman gene de aşağıları görebiliyoruz.
Kokulu silifke çilek, kes salkımını, bademini, kabağını, salatanı.